Şuradan ince kestim. Beni gördü oradan. Vurabilir seni de.
Aa, öldü orada ya.
Allah.
Aa, solda cama çekti. Sol cama.
Ya siktir git ya.
Of.
Biri geldi mi?
Müthiş.
Hasan.
Sıhhiye.
Geliyorum. Geliyorum abi ben sana. Özkan abi.
Biri bastı herhalde.
Sıhhiye bas.
Yok.
Ben koştum.
Tamam.
Yedi bir tane.
Özkan alıyorsun.
Ben böyle oynayamıyorum ya, çıkacağım.
Bombe.
Basacağım.
Nasıl oynayayım? Ha sen. <laughs> Oğlum nasıl basacaksın oraya?
Lan nereden sıkıyor?
Sakin ol.
Lan o kadar sıktım. 2-3 tane falan yedi ya.
5 milimetreleri de al yerden ya.
Şunun arkasındaydı.
Acaba.
Mavi.
Bakıyor. Bomba yetişir mi lan oraya? Sağınızdaki bana.
Yetişiyor.
Oo yaktım.
Çok iyi bomba. Çok iyi bomba.
Oo!
Son saniye üçlü.
İkisi de düştü.
Şurada.
Yandı.
LeBron James.
Mavi.
Burada. Abo. Helal lan Özkan. Abo bu nereden çıktı?
Yanımda yanımda.
Yanında hemen.
Mavideki düştü mü?
3 kişi var.
Abi.
Hangar sıkıyor bir de.
Hangar
Ha,
Bir de hangar
sıkıyor.
çatı, hangar çatı, hangar çatısı.
çıktı başı.
Hangar çatı.
Yok lan, aşağıda sanki.
Evet. Yok çatı, çatı, çatı.
Şuraya geçti. Yeşile geçti.
Çatıda da vardı gördüm.
Ya o bir bombayla düşürdüklerimi kaldırmasın ya.
O soldakini vurursanız
Abi çatı olamaz ya.
Çatı değil.
çatıdaydı.
Sola,
Hangarı sağına geçti.
Aşağıdaydı
sola geçti.
Hangar.
ya bence.
Atlamıştır. Atlamıştır şimdi de çatıdaydı.
Adam aşağıda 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 aşağıda. Tamam tamam. Aşağıda. Mavide. İlla çıkacaksın.
Hasan bak bu Özkan'ın öldüğü yerin solu hemen karşı simetrik duvarındaydı adam.
Biliyorum biliyorum. Burada da var.
Tamam güzel.
Altımda mı? Nerede? Bir yerde.
Tamam Özkan'ın killer geldi.
Adam hangarda.
Bombalar.
Hala. Bir tanesi.
Biri sol altımızda olabilir.
Adam burada. Silahın ucu gözüküyor. Mavi.
Aa işte orada. Şuraya bir işaret atsana.
Soldaki hangar öldü.
Evet, hangarı düşürdük beraber.
Güzel bomba. Çok güzel bomba. Bom. Bir tane de oraya at.
Bana mı diyor?
Ha. O da güzel bomba. Değil. Fazla gitti.
Hadi ya bu iyiydi.
Ya duvarın arkasında ya. Ha.
Evet evet.
Ha. Yanada.
Silah gözüküyor çocuğun.
Yanmış olması lazım artık ya.
Abi hakikaten ya.
Yandı.
Yandı vallahi.
Yanıyor.
<laughs>
Abi adamı bomba manyağı yaptınız.
Yanıyorsun Fuat abi. <laughs>
Nasıl yaşıyor orada ya?
Aa, benim bombam çok iyiydi ya.
Aynen öyle. Sen müthiş basket attılar. <laughs> Güm iki kişi. Bir de şeyi tank savarla adam vuran adam patlattın orada. Bütün oyunun intikamını aldın lan.
Evet abi diyorum ben bina içinde savunarak oynayamıyorum.
Harbiden ha.
Ben açık alan insanıyım. Salacağım beni önden koşacağım.
Sen o zaman Akıncı team olacaksın takımda. Bir kişi support olacak.
Deliler, deliler. Ben arkada
Herkesin görevi belli.
<laughs> Aytaç'la ben deli oluruz.
support olurum ya.
Siz lağımcı olun.
<laughs> Allah'ım.
Bütün herkes.